Şimdi elbette arkadaşların dediklerine katılıyorum. Çifte bu konuyu daha önce de gündeme getirip konuşmuştuk. Siz pazartesi Sayın Kadir Bıyık'la, bugün de bildiğim kadarıyla Sayın Mustafa Ünal'la program yaptınız.
Evet.
O programlarda da bu soruları yönelttiniz diye biliyorum. Yani aldığınız cevaplardan da çok şehrin gündemini değiştirebilecek bir durum. Peki bu su gündeme nasıl geldi diye baktığımızda Sayın Akyıldız'ın, Sayın Valimizin de bizzat yazışmaları takip ettiği bilgisi de vardı. Siz de bilirsiniz. Yani böyle bir yanılgının olabileceğine ihtimal vermiyorum. Yani bu sanırım çok yakın bir zamanda netleşir, netleşmeli. Birileri buna net bir şekilde sayıları karıştırmayın. Ya on bir metreküple iki nokta dört metreküp arasında dağlar, taşlar var. yüz kilometrelik bir fark var. Yani o borudan dört yüz elli milyonluk yatırımdan bahsediyoruz demek lazım. İlk etapta biz aslında ben benim kanaatim şu, benim kanaatim, kanaatimi söylüyorum. Ben Mustafa Mustafa abi diyorum. Mustafa Bey'le de konuşmuştum bu konuyu ilk.
Mustafa Ünal'la.
Mustafa Ünal Bey'le konuşmuştum. O zaman ve kendi kanaatimde ve araştırdığımda kolay kolay bu rakamların bazı kararlar var. bir, iki, üç, dört. Bunlar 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 olursa, hı hı. şu olursa, bu gelirse filan gelecek Eskişehir'e su. Öyle birden evet o su gelecek borulara döşeyelim değil. Dolayısıyla benim kendi kanaatim o suyun gelme Eskişehir için tabii ki önemli su. Aşağı Ilıca'da da biliyorsunuz yıllarca mücadele etmiştik. Biz bu memlekette yaşıyoruz. Ama Çifteler de bizim memleketimiz. Ağlıç'ta, Sivrihisar'da. Kendi kanaatimi söyleyeyim, o su buraya gelmez.
Evet, diyelim.